Merhaba Eylem Hanım.
Merhaba Yağmur.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Bir önceki videomuzda sınırları konuştuk.
Hı hı.
Bu sefer romantik ilişkide sınırları konuşacağız.
Oh, en sevdiğim.
Romantik ilişkide sınır çekilir mi?
Hı. Eğer derin bir romantikseniz ilişkilerde sınır sanırım sizin için kabul edilecek bir şey değildir. Çünkü erkek ve kadın modeli sevdiceği için her şeyi yapması lazım. Çölde araması lazım, dağları delmesi lazım. Her şeyi yapabilmesi lazım. Ama modern hayatta ve gerçek hayatta aşkın dili bu kodlarla yazılmıyor. Evet, ilişkilerde sınır çekmeli miyiz? Bu tamamen aslında yaşadığımız ilişkinin dinamiğine bağlı olarak gerçekleşecek bir karar olabilir ve karşılıklı alabileceğimiz bir karar olabilir. Ve çekilmesi de gerçekten çok faydalı da olabilir aslında. Bunu yapabilmenin tabii ki birkaç tane yolu var. Öncelikle ben diliyle kendi isteklerinizi partnerinize ifade edebilmeniz çok önemli. Ve açık iletişim sayesinde mesela şunu söyleyebilirsiniz. Ben bedenime dokunulmasını çok seviyorum. Ama bedenime dokunurken kaba saba değil, ince nazik dokunuşlarla dokunmanı istiyorum. Çünkü bazen böyle sevdiğimizi ısırmak isteriz, ne bileyim onu <laughs> mıncıklamak isteriz. Bu bazen karşı tarafa çok fazla, çok büyük gelebiliyor. Ben hiç unutmuyorum bir keresinde özel ilişkilerle alakalı değil ama bunu söyleyeceğim. Ben çocukları hiç böyle ısırarak veya işte ısırarak, çimdikleyerek değil, ya poposunu pışpışlayarak değil, hep böyle gerçekten nazik nazik öperek büyütmüşümdür. Bir gün bir akrabamız eve geldi. O da böyle oy benim canım diyerek çocuğun poposundan sıktı, öptü, yanağını, benimkisi ağlayarak yanıma geldi. Anne beni dövdü diye. Tabii ki o sırada akrabamız neye uğradığını şaşırdı. Ve hayır ben seni sevdim dedi ama sonuçta yetiştirilme tarzı çocuğun. İşte yaşımız kaç olursa olsun aslında sevginin bizdeki karşılığı farklı olabilir yetiştirilme tarzımızdan dolayı. Ve karşımızdaki insandan beklentilerimizi sunmamız, açık bir iletişimde sunmamız gerçekten çok kıymetlidir. Aynı zamanda kendisinin de sınırlarını bize ifade etmesi bu ilişkinin dinamiğinde bence çok verimli bir konuşma veya verimli bir geri dönüşüm olacaktır. Tabii biz kadınlar bazen kıskançlık yapabiliyoruz. Tabii ki erkekler de burada çok kıskançlık yapabiliyor ve kıskançlık üzerinden kendi kişisel alanlarımıza dair kısıtlamaları çok fazla yapabiliyoruz.
Ve kadının dışarı çıkmasından giydiği kıyafetine kadar, konuşma tarzından oturma tarzına kadar, makyajından saçının şekline kadar karışıldığı bir ortamda da bulunuyoruz tabii ki. Bunun dışında bir kadın erkeğin erkek arkadaşlarıyla dışarı çıkmasına, maça gitmesine, halı saha maçıyla oynamasına, bilardoya gitmesine veya kız arkadaşı, bakın burada yanlış anlaşılmasın, normal kız arkadaşıyla dışarıda oturup çay kahve içmesine karşı tepki gösterebilir. Bu tamamen yetiştirme durumundan kaynak, kaynaklanan bir şey. O zaman ne yapmalıyız? Biz ilişkilerimizin, kültürlerimizin bize kattığı değerleri iyice tespit edip karşılıklı müzakere diliyle ortak noktalar bulmalıyız. Tamamen ödün vermekten bahsetmiyorum. Ortak noktalarda ben e, kendime ait farklılıkların farkındayım. Benim farklılıklarım bunlar, bunlar. Sen, senin de farklılıklarının farkındayım. Ve bu iki farklılık aslında bize çeşitlilik kazandıracak, zenginlik kazandıracak şeklinde uzlaşmacı bir teknikle aslında sağlıklı bir e, ilişki veya sa- ilişkide sağlıklı sınırlar çekmeyi deneyebiliriz.
Hı hı. Peki ilişkide sınır çekilmezse nelerle karşılaşabiliriz?
Hmm. İlişkide sınır çekmezsek. Öncelikle bir ilişkide sürekli bir taraf evet diyorsa biliniz ki zaten o ilişkide sınır çekilmiyordur. Birisi o ilişkiyi hep sürdürmek için ekstradan sorumluluk alıyordur. Bu sorumluluktan dolayı zaman zaman tükenmişlik hissedebiliriz. Ve ilişkinin tükenmişliği sayesinde de kendimiz bunu hissediyoruz ya, ilişkilerin e, gidişatı bozulabilir. Evliliklerin, partnerlerin, partnerlerimiz olan ilişkilerimizin temelinde zaten bu yatıyor. Nerede ve nasıl hayır diyemediğimizi bilemediğimiz için. Belki karşımızdaki insan bizden bir beklentisi yok ama biz sadece seviyoruz diye kendimizden, zamanımızdan, zihnimizden, duygularımızdan feragat ederek ve o sınırları geçerek bazı e, davranışlar içerisinde girebiliyoruz. Halbuki karşımızdaki bir insan bu beklenti içerisinde olmuyor. Ama biz bu sefer karşımızdan verdiğimiz kadarını istiyoruz. Beklenti içerisine giriyoruz. O zaman ne oluyor? Mental sağlığımız bozuluyor. Beklediğimiz şeyi, verdiğimiz kadarını alamadık.
Beklenmeyen bir şey yaptığımızda aldığımızı veya verdiğimizi beklememeliyiz.
Hı hı. Peki sınır çekerken karşı taraf öfkeli bir tepki veriyorsa ona karşı iletişimimiz nasıl olmalı? Nasıl sağlıklı sınır çekebiliriz böyle insanlara karşı?
E, bir ilişkiye yeni başladık ve direkt hemen sohbete bak hayatım benim şöyle huyum var, bunu istiyorum, bunu yapıyorum de, demeyiz değil mi? Öncelikle birbirimize bir tanışma süreci olur. Ve kendimizi tanıdıkça, buradaki tanımayı ben çok kıymetli buluyorum çünkü e, maskesiz ve kendimizi net, e, sadece karşımızdaki insanın bizi görmesini istediğimiz tarafımızla değil, her şeyimizle gösterdikten sonra aslında sınırlarımızı çekebiliriz. Yani yaşantının içerisinde e, birlikte de yaşamaya devam ederken bu sınırlar olur. Hani masanın başına geçelim, oturalım, kurallar yazalım şeklinde değil. Çatışmalar ilişkilerde mutlaka olacak. Sınır çeksek de çekmesek de. E, çekmezsek çok daha ciddi sıkıntılarla yaşayabiliriz. Ha, tabii ki hayatında daha önce hiç sınır çekmemiş bir insanla karşılaştığımızda bu konuda gerçekten çok sert tepkilerle karşılaşabiliriz. Peki bu sert tepkilerle karşılaştığımızda senin soruna gelirsek geri adım atmamız gerekiyor mu? Uzlaşmacı bir yapı içerisinde olmamız gerektiğine inanıyorum. Çatışmadan uzak durmamız gerektiğine, yani buradaki çatışma kavgadan, şiddetten bahsediyorum. Ve aynı zamanda kendi sınırlarımızın ne kadar esnetebileceğimize bakarız. Eğer gerçekten karşımızdaki insana değer veriyorsak, eğer bu değer verdiğimiz kişi esnettiğimiz oranda bizi rahatsız edecek başka bir yapı içerisine giriyorsa, zaten bu ilişkide büyük ihtimalle narsist bir kişilikle birlikte olduğumuz için e, koparılması gereken, kaçılması gereken, arkadan bakmadan koşulması gereken bir ilişki içerisinde olduğumuzu anlamamız gerekiyor. Gitmemiz gerekir. Yani ne kadar acı verse de bunu yapmamız lazım. Çünkü bir ilişkide eğer sınır çekilme ihtiyacı duyuluyorsa, ki bu sağlıklı olduğunu tekrar söylüyorum, iki taraf birbirlerini daha iyi anlayabileceği bir düzlemde bu sınırı çekmesi lazım. Birbirlerine saygı göstermeleri lazım. Neye ihtiyaçları olduklarını anlayabilmeleri lazım gibi.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.